Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda hesaplarda çok güzel uzatmalar paketini açacağım ve kaç tane paket açacağımı gerçekten de şu an bilmiyorum. Sadece sizler e, kapak fotoğrafında veya açıklama bölümünde görebilirsiniz. Ben sözü çok fazla uzatmadan ilk hesaptan uzatmalar paketine geçmek istiyorum. Videoda sadece uzatmalar paketi açacağız bu arada ve hemen ilk paketten başlamak istiyorum. Peki neden ben bu paketi açıyorum? Çünkü pakete baktığınızda yüz artı satılabilir oyuncu paketi en yüksek yüz yedi gen kart çıkabilir. Ama tabii ki de oyuncular benim için önemli değil. Ayrıntılı bilgiye baktığımız zaman bin beş yüz puan benim için önemli. Şu an on yedi tane hesapta, yani baktığımızda hesap açacağımıza göre buradan e, belki de bin beş yüz puan çıkabilir paketten. Hemen ilk paketten başlamak istiyorum ve baktığım zaman puan ödülü yok maalesef. En yüksekken kartı alacağım ve yoluma devam edeceğim. Bugün mağaza bölümünde falan farklı bir bölümlerde paket açılımı görmeyeceksiniz bu arada. Sadece videoda full uzatmalar paketini açacağım. yüz beş gen. Normalde bu kart paketten çıktığı zaman sinir oluyordum ama şu an satılabilir paketten çıktığı için mutlu olduğumu bir tık söyleyebilirim. Gelen kart üçüncü paketten maalesef olmadı. Bu hesaba görmüş olduğunuz gibi bin beş yüz puanı çıkaramadık. Sağlık olsun diyelim, hızlı hızlı paketleri açalım bakalım. Bir sonraki pakete geldiğimiz zaman hemen şurada iki bin puan, toplamda bu hesapta on bin puanım varmış zaten. Ve baktığımda buradan yok maalesef bin beş yüz puanı çıkaramadım. Devam edelim abi, inşallah, yani şunu söyleyeyim, inşallah gelir ya. Çünkü ihtiyacım var. Kart e, paketten çıkmasını istiyorum. Boşu boşuna altı bin puan harcamayalım hesaplarda. Sıradaki paket ve gelen ödül, az önce yüz iki gen kartı aldım ve şu an buradan yok maalesef. Yani yüz yedi gen kart çıkma oranı bile, yani baktığım zaman yüzde bir bile değil. bin beş yüz e, puan çıkma oranı yine yüzde bir bile değil maalesef. İkinci hesapta üç tane paketi açtım. Maalesef en kötü paket açılımı belki de şu an ikinci hesapta gerçekleşti ama sıradaki hesaplara hızlı bir şekilde tekrardan geçmek istiyorum. Bir sonraki hesaba baktığınızda dört saat sonra paket e, yenileniyor bu arada. Yani bu paketi bir kez daha açabilirim. Hemen yüz üçgen kartı alacağım. Tanaka'yı aldık buradan. Ama bizler bu kartları istemiyoruz. Lütfen sevgili, bizler buradan bin beş yüz puanı istiyoruz. Gelir mi? Yok. Yine Paço kartımı bu kez alacağım. Tots etkinliğinden lütfen son kart, son paket bin beş yüz puanı istiyorum. Geliyor mu? Gelsin artık. Alalım bin beş yüz puanı. Yok abi, bin beş yüz puan gelmeyecek gibi. Hemen yüz iki gen kartı alalım o zaman. Aslında ben paket şansının çok da kötü olduğunu düşünmüyorum. İyi kartların çıkması gerekiyor. Hadi hayırlısı diyelim ve buradan yok, Paço kartını alacaktım yanlışlıkla. Play kartını alalım. yüz dört gen santrfor zaten. Kaçıncı pakette olduğumu bilmiyorum bu arada. Hemen baktığım zaman gelen ödül yok abi. yüz üç gen kart Sağ bek burada. İnşallah sizler paketten çıkarırsınız. Bu arada bilmiyorum kimler açtı paketi, kimler hangi ödülü çıkardı, yorumlar bölümüne yazabilir. Pavlidis kartımızı alalım buradan. Yani alabilecek farklı bir kart, pardon farklı bir ödül istiyoruz artık. yüz iki gen kart değil. Az önce kontrol ettiğim zaman toplam dört hesapta paketi açmışız ve buradan hangi kartı alalım? Yani düşünmeden kartları alıyorum aslında. Sadece genlere bakıyorum. En yüksek gen kartları alıyorum. Aynı gen kartı görürsem rastgele bir, bir tane kartı alıyorum. Ve gelen ödülüm şu an buradan abi yüz iki gen santur, par, pardon sol orta alalım. Ve son paket iki bin puan daha. Gelen ödül yok mu? Açılmıyor paket. Geri dönmemiz gerekiyor. Neden böyle oluyor? Neden geri dönmem gerekiyor? Ben geri dönmek istemiyorum. Paketi açmak istiyorum. Ama yok. İlla geri döneceksin diyor. Yani geri döndüm. Geldiğim zaman bin beş yüz puan bekliyordum ama yine yok. Robinson kartını alalım ve beş tane hesapta paketimizi açtık. Diğer hesaplara da geçelim bakalım. Ben şu an bilmiyorum acaba bu paketi neden oyuna getirmişler. Belki de sadece puan harcamamızı istiyorlardır. Orası kesin değil. yüz altı gen Pavlovic çıkardım. Vay canına. Abi bu hesabım sanırsam şanslı bir hesap. Hangi hesap olduğunu da bilmiyorum bu arada ama galiba şanslı bir hesaptayız. Ve devam ettiğimiz zaman Pavlovic kartı sonrası gelen ödül yüz dört gen. Bak şimdi. Diğer hesaplara böyle kartlar vermiyordu. Yani düşken kartlar veriyordu. Buradan şimdi sıradaki hesaba, yani bu hesapta sıradaki paketten gelen ödül yok. yüz iki gen rastgele bir kart almak istiyorum. Tamam. Stoper alalım Ragnarok etkinliğinden. Hızlı hızlı paketleri açmaya çalışıyorum bu arada. Çok fazla sizleri bekletmek de istemiyorum. Hemen baktığımda yüz iki gen sağ bek alacağım burada. İnşallah yüksek gen kart yoktur. yüz, yüz iki gen dışında. Yani o paketten bahsediyorum sadece. Ve bu paketten yüz beş gen kart var mı? Yok abi, yüz iki gen mi? Sanırsam paket şansı iyi olmadığından dolayı güzel kart da çıkmıyor. Ama az önceki hesabı yüz altı gen kart çıkardım. Yok abi, yüz iki gen sol ortayı da alacağız. Galiba bu paket yani çok da güzel bir paket değil ya. bin beş yüz puan zaten öyle kolay kolay çıkacak gibi değil. Ben yine de şansımı denemek için paketleri açıyorum. yüz iki gen santrforu çıkardık. Ya geçtim abi, tüm hesaplarıma çıkması gerekmiyor tabii ki de. Bir tane hesaba çıksa bile yeterli. yüz üç gen Meo, Gedson, Fernandes. İlk hesaplarda yani normal kullanmadığım hesaplar, hesaplarda paket açılımını yaptım. Ama şimdi bu hesapları güncel kullanıyorum. İyi bir kartın gelmesini istiyorum. Ee, veya puan ödülünün gelmesini istiyorum. E A inat etti, vermeyecek galiba. Ben almak istiyorum E A. Lütfen. İstiyorum, istiyorum. Yok, yüz üç gen Tolisso'yu alacağız buradan. Çünkü alabileceğim farklı bir kart yoktu zaten. Güzel yüksekken. Devam, devam, devam. Durmak yok. Paketler böyle hızlı hızlı açılıyor zaten. Santrfor alalım. Ve son paketten lütfen inşallah iyi kart geliyordur ya. İnşallah bir bakalım. Buradan Yok abi, ben bin beş yüz puanı yine bekledim ya. Yine bekledim ama olmayınca olmuyor. Devam edelim. dokuzuncu hesapta sanırsam paket açılımı bitti. dokuz tane hesapta şu ana kadar paket açılımı bitti zaten ve sıradaki hesaplara geçtiğim zaman lütfen bu hesaplarda da hızlı hızlı paketlerimizi bir açalım ve açılmıyor. Bekliyorum. Abi açılması gerekiyor aslında. İnşallah doğru paketi açmışızdır. Evet, paketimiz açılıyor şu an ve baktığımda yüz üçgen kartı, Darling kartını alacağız ve sıradaki hesap, yani sıradaki pakete geçeceğiz. Bekletme beni lütfen. Böyle seri bir şekilde alalım ödülleri. Yüz üçgen sol kanat. Adam akıllı kart yok. Evet, adam akıllı kart, adam akıllı ödül alabileceğim. Şöyle efsane bir kart, efsane bir ödül yok galiba. yüz dörtgen sağ orta Modieke kartımızı alalım. E A neden vermiyor veya neden vermek istemiyor? Belki de bin beş yüz puan sadece uzatma fişlerini harcamamızı istiyordur. Öyle bir şey de yapabilir. Ben harcıyorum zaten. Normal, e, her hafta uzatma paket, uzatmalar paket açılım videosunu kanalına yüklüyorum zaten. Harcıyorum ben her türlü. Yani bu paket benim için çok da önemli değil. yüz üçgen kaleci Rulli kartımızı alalım ve devam ettiğim zaman gelen kartı ben şimdi sizlere söyleyeyim mi? yüz dörtgen. Var mı? Yok abi. yüz iki gen. Uzatma paketinde çok da tutturamıyorum. Bazen tutturuyorum ve üçüncü paket anında açılıyor. yüz gen. Abi yüz bir gen kart varmış. Tamam, full yüz gen çıktı sandım. Full yüz gen kart gelirse zaten aşırı komik olur. Ee, ki bence geliyordur ya. Bence geliyordur. Bir tane sadece orada az önceki pakette yüz bir gen kart vardı. O yüzden, yoksa benim hesaba full yüz gen kart çıkacaktı. Ve yüz iki gen Santrafor alacağız. Emega'yı alalım buradan. Devam, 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 devam. Durmak yok. İyi kart ver, iyi kart ver, iyi ödül ver. yüz dört gen Santrafor veriyorsun. Tamam. Devam. Açılıyor mu? Açılmıyor. Neden? Abi yapma. Geri dönmem mi gerekiyor? Geri Geri mi döneyim? İlla geri mi döneyim ben? Tamam. Geri döneceğiz. Ne yapalım abi? Yapacak başka bir şey yok ki. Tamam, geldim ve buradan ya bu ne ya? Bu ne? yüz iki yan sağ, sağ bek alalım. Vera kartımızı alalım. Video başlamadan önce ben diyorum mesela yani on yedi tane hesapta paket açacağım. Herhangi bir hesaba güzel kart gelecek diye ama olmuyor abi. Yani açtığın zaman iyi kart gelmiyor ve insan üzülüyor haliyle. İyi kart bekliyorsun, iyi kart gelmiyor. altı bin uzatma fişlerini ben bu paketi değil belki, bak şimdi bu pakette harcarsam çok daha iyi olurdu. Daha fazla parça puan alırdım. Ama sıkıntı yok ya. Zaten hesapta çok fazla oyuncu olduğundan dolayı bence sıkıntı yok. İkinci hesap, ikinci paket açılmayacak mı? Tamam, tamam. Bakalım. yüz iki gen sağ bek çıktı paketten.
Ben bir an tekrardan paket açılacak sandım. Ve yok. Ya işte bu demek istiyordum. <laughs> Bekliyordum ama olmuyor. Kaçıncı hesapta olduğumu bana sormayın lütfen. Çünkü ben bile unuttum kaçıncı hesap olduğunu veya kaçıncı pakette olduğumu. Ama ben hızlı hızlı paketleri açtıktan sonra artık bilmiyorum. Düşünmem gerekiyor. Belki bir kez daha paket açılımı yapabilirim. Söylediğim gibi düşünmem gerekiyor. Aslında şansımı denemek istiyorum. Bu ne böyle ya? yüz beş gen Martinez kartını alacağız. Bu hesap şansı çok güzel değil mi sizce de? Bu hesap şansı çok çok güzel ama. Devam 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 devam. yüz üç gen sol bek çıkardım. Olur olur böyle şeyler. Şimdi bin beş yüz puan veriyorsun. Affediyorum ben seni. Veriyor musun? Yok, vermiyorsun. Tamam, Gibbs White alalım. Son üç hesap kalmış geriye. Geçelim hemen. Ben artık yoruldum. Hiçbir şey söylemek istemiyorum. Paketleri sadece öylesine açmak istiyorum. Gelmiyor abi. yüz üç gen mesela Medio geliyor buradan. Bir kez daha açacağım şimdi. yüz iki gen kart gelecek. Bak bakalım. yüz iki gen kart geliyor. Hemen yok. yüz üç gen kart varmış zaten. Süper Lig'den devam edelim bizler. Gedson Fernandes kartımızı alalım. Devam. Gelir mi? Ve yok. yüz iki gen. Tamam. Al, alalım şu kartı. Onayla diyelim. Bitti mi? Bitmiş. Aslında paketin bitmesini istemiyorum. Yani belki herhangi bir hesaba gelebilir. O yüzden bitmesini istemiyorum. Ee, yine Süper Lig'den devam etmek istiyorum. Ama bu kez Masuaku kartını değil, Galatasaray takımından yüz iki gen kart olduğu için Abdülkerim Bardakçı aldık. Ve buradan yüz dört gen, tamam. yüz yedi gen kart bile çıkmıyor. Tamam, puanı geçtim. Bir hesaba sadece yüz altı gen Pavlovic çıkardık sanırsam. Puanı falan geçtim abi. Puan çıkmayabilir paketten ama yüz yedi gen kart bile gelmiyor. Zaten oran aynı olduğundan dolayı, oyuncu çıkma oranı aynı olduğundan dolayı yüz yedi gen kart ve bin beş yüz puan öyle kolay kolay çıkmıyor. Ben yine de bilmiyorum, belki yorumlar bölümünde bu paketi e, açmasan daha iyiydi falan diyeceksiniz ama yine de şansımı deniyorum. Belki gelebilir. Söylüyorum tekrar tekrar, hesaplarda çok fazla kart var. Benim e, fiş zaten biriktirebiliyorum. O yüzden şansımı deniyorum. Artık şu an son hesaptayım ve son hesapta da hızlı hızlı paketimizi açtıktan sonra bilmiyorum, belki videoya devam edebilirim. Nasıl devam edeceğim? E, zaten dört saat sonra paket yenileniyor. Erkenden şimdi uyurum, e, uyanırım ve paketten devam edebilirim. Paketleri açmaya devam edebilirim. Belki o zaman paket şansı daha da güzel olur. Bir tane farklı etkinlik, Tots etkinliğinden kart vardı. Full Aqua Inferno almak istemedim tabii ki de. Bir tane Tots kartını aldım ve şu an buradan yok abi, çıkmadı. Bugün toplam on yedi tane hesapta, e, tüm hesaplarda üç tane paketin tümünü açtım bu arada. Yani bir hesaplama yaptığımız zaman sanırsam elli bir tane paket açtım. Oha! iki bin puan elli bir tane paketten bahsediyorum ve İnşallah doğru bir hesaplama yaptım. Ben on yedi çarpı üç zaten elli bir yapar. Abi dört saat sonra bir kez daha paket açarsam yüz iki tane paket açmış olacağım ya.
Yani bu bir rekor diyebiliriz aslında. yüz iki tane paket. Bak yüz iki tane paketten e, iyi bir ödül bin beş yüz puan olur, yüz yedi gen kart olur. Gelmediği takdirde yani fazla söze gerek yok. <laughs> Hiçbir şey abi, ne söyleyebilirim ki zaten? Gelmiyor. yüz iki tane paketten hiçbir güzel kart çıkmıyor. Güzel bir ödül çıkmıyor. Ya bu durum karşısında hiçbir şey yapamam ben. Neyse, bana müsaade, ben dört saat sonra tekrardan burada olacağım. İkinci parttan videomuza devam ediyoruz. İlk bölümde maalesef elli bir tane paketten burada görmüş olduğunuz bin beş yüz puanı çıkaramadım. Ben şimdi bir kez daha elli bir tane paket açacağız ve bakalım güzel bir ödül gelecek mi? Hemen evet diyelim şuradan ve ilk paketten gelen ödüle baktığımda yüz iki gen kart ile başladık. Bugün yüz iki tane paketten yani bin beş yüz puan veya yüz yedi gen kart çıkmayacak mı? Tamam, yüz yedi gen kartı geçtim, çok da önemli değil benim için. Ama bin beş yüz puan tabii ki de önemli. bin beş yüz puan, e, yüz on bir gen kart anlamına geliyor. Ve buradan yok abi, yüz iki gen Vera kartını alacağız. Benim bu hesaplarda paketleri hızlı hızlı açmam gerekiyor. Hemen o yüzden devam edelim ve baktığımda şu an yüz beş gen tamamdır. Sağ bek Klaus kartını çıkardık. Bak güzel bir coins kastığımı söyleyebilirim. Şimdi sizlere devam edelim. Coins önemli değil. Bak iki yüz iki bin coins olabilir hesapta ama bin beş yüz puan istiyorum ben. Yine yok. Yine yok. Yine yok. yüz dört gen M O O alacağız buradan. Yani aslında hiç de fena kart çıkmadı bu arada. Yani kart güzeldi. Hemen devamında yüz iki gen rastgele bir kartı almak istiyorum. Martinez alacağız o zaman. E, elli yedinci paketteyiz sanırsam. Bilmiyorum, sol üstte baktığınızda görebilirsiniz. İlk bölümde ben söylemeyi unutmuştum. Sol üstte evet kaçıncı pakette olduğumu görüyorsunuz zaten. Devamında gelen ödül abi iki tane yüz beş gen kart var burada. iki tane stoper ben e, fark etmez bence yüz beş gen stoperi alacağım. iki tane yüz beş gen stoper vardı zaten. Bakalım buradan gelen ödül şu an. Oha abi çıkabiliyor ya. Abi çıkabilir. Pacho'yu çıkardım. yüz yedi gen stoper tamamdır. Bak şimdi e, bin beş yüz puan geliyor mu? Bakalım bin beş yüz puan geliyor mu? yüz üç gen kart gelmedi maalesef ama ya imkansız başardığımızı söyleyebilirim. yüz yedi gen kart çıkma oranı yüzde bir bile değil, yani bin beş yüz kaptanlar parçasıyla aynı ama ben yüz yedi gen kartı çıkardım. Tamamdır, artık yüz yedi gen kart sonrası ben bu paketten bin beş yüz puanın çıkacağını inanıyorum ve baktığımda hemen görür müyüm? yüz üç gen simit çıkardık mesela. Alalım şu kartı ve devam edelim yolumuza. yüz artı satılabilir oyuncu paketi, satılamaz diyecektim. Satılabilir oyuncu paketinden yüz iki gen kart yok. Tamam. Tamam. Sakin olalım. Sakin olalım. üç. Hatta şöyle yapacağım. Birkaç, birkaç kez şöyle yapmak istiyorum ve hop. Anında tıkladım.
Bu bir taktik olabilir mi acaba? Yok abi, yine aynı. Yine aynı düşükken kartlar çıkmaya devam ediyor. İkinci bölümde şu ana kadar dört tane hesapta paketi açtım. Sadece bir hesaba efsane yüz yedi gen Pacho kartını çıkardım. Ee, yok. Tamamdır. yüz iki gen stoper alacağız. Yani bu kartları da satmam gerekiyor aldıktan sonra. Gelen kutusu bölümünden ödülü alırım. Zaten kaç gündür pazarda oyuncu falan satmıyorum. Ben Martinez alalım. Aynı kartı bir kez daha mı alacaktık yoksa aynı kart mı çıktı anlam, e, anlamında dedim. Hemen sıradaki paketten yüz üçgen Avila'yı alalım. beş hesapta paketimiz bitti. Paketlerdeyiz tekrar ama bu kez e, bu hesapta on dört bin puanı varmış. Hemen yüz iki gen santroforu alacağız. Devam edelim. Çok sakin bir şekilde devam etmek istiyorum. Fazla bir şey de söylemek istemiyorum. yüz iki gen yine santrofor alalım. Aynı kartı alalım. Hiç sorun yok. Bir kez daha bekliyorum. Tam anında açılıyor paketimiz. Ve yüz üçgen. Ee, bir kez daha santrofor alalım. Hadi üç tane santrofor aldım. üç santrofor sonrası bir diğer hesapta bu kez üç tane kaleci almak istiyorum. Hadi bakalım. Yok. yüz üçgen M O gelmiş buradan. Orta sahadan devam edeceğiz galiba. bin beş yüz puan verirsin ya. Yaparsın bana bir iyilik. yüz üçgen yine orta sahadan devam ediyoruz. Hadi yap bana bir iyilik. Ver bakalım bana bin beş yüz puanı. Alayım ve ihtiyacım var. Yeni kart almak istiyorum. yüz üçgen. Söylediğim gibi orta sahadan full kart aldık şu an. Forvet hattı bitti. Orta saha bitti. Şimdi defans hattından yeni üç tane kart almak istiyorum. Gelir mi bakalım? Yüksekken defans hattından bak kaleci burada yüz bir gen sağ bek. Tamam, sağ bek alalım o zaman. Diğer kartlar yüz genmiş zaten. iki tane yüz bir, iki tane yüz gen kart vardı. Buradan gelen ödül bak şimdi ya. Stoper istiyordum da yüz dört gen Gibbs White kartı da güzeldir. Alalım Gibbs White kartını. Bu hesapta paketimiz ve yok abi. Santrfor, tamam, Santrfor alacağım. Hadi Emega'yı aldık. Sizler paket açılımını izledikten sonra bilmiyorum açmak isterseniz paketi yok ben şansıma güveniyorum diyorsanız açabilirsiniz ama belki de video izledikten sonra vazgeçebilirsiniz. Orasını ben bilemem ama yine de yorumlarınızı bekliyorum. Hemen yüz iki gen Santrfor'u alacağız. Pacho kartını çıkardık. En iyi kart Pacho kartı. Onun dışında bir, bir tane yüz beş gen kart vardı. İki tane yüz beş gen kart vardı. Højbjerg gelmiş paketten yüz altı gen. Bak işte yaklaşıyoruz yaklaşıyoruz ama gelmiyor bir türlü. İyi, bu paketten bana bin beş yüz puanı vermek isterse anında verir ama istemiyor. Böylesine öylesine bir paketi oyuna eklemişler ve sadece açmamızı istiyorlar. Ben de açıyorum ve yüz üç gen kartı alıyorum. Devam edelim. Şu ana kadar sanırsam on tane hesapta artık paketimizi Açtık. yüz dörtgen sağ kanat Vişçe'yi de alacağız. Üçüncü paketten sekiz bin puan kalmış geriye. Üçüncü paketten gelen ödül yüz iki gen sağ bek alalım ve on tane hesapta, ikinci bölümde on tane hesapta paket açılımı bitti. Bakalım şimdi iki bin puan ve on birinci hesaptan lütfen hızlı hızlı açalım şu paketleri, hızlı hızlı açılsın. Geri dönmek istemiyorum animeye falan. Zaten adam akıllı kart vermiyorsun. Tekrardan pakete geldiğimde ve buradan bakalım ne geliyormuş. yüz beş gen kart varmış. Sağ kanat tamamdır. İyi ki de beklemişim o zaman. yüz beş gen sağ kanat ödülümü aldım. Sıradaki paketten gelen kart yüz iki gen Santrafor Robinson oluyor. Ve son paketten tamam geldim şimdi paketimiz ekranlarımızda yüz iki gen sol bek aldık. Paket bitti mi? Ona bir bakalım. Paketimiz nerede? İlk paketimiz zaten bitmiş. Şimdi anında açılıyor. Çok güzel, çok güzel. Hadi hadi hadi. yüz iki gen yine mi aynı kartı alalım? Bu kez santrafor alalım. Belki de bilmiyorum ya, bir şey denemek istiyorum. En yüksek gen kartları aldığım için belki de sıradaki paketten iyi bir kart vermiyordur. Yani şöyle söyleyeyim. yüz iki gen, yüz bir gen, yüz gen kart geliyor ya hani. Ben hep yüz iki gen en yüksek gen kart alıyorum. Şimdi bu kez farklı bir şey denemek istiyorum. En düşük gen kartı alacağım. Belki sıradaki paketten işte o zaman bin beş yüz puan çıkabilir. Bilmiyorum, bir taktik olarak düşünebilirsiniz. Ben bu taktiği de denemek istiyorum. Neden olmasın? Belki de olabilir. Belki de tamam, yanlış dokundum lan. Belki de olabilir. Belki de gelebilir. Günlük seçimler paketimiz şu an buradan en düşük gen kart alacağım. İnşallah yüksekken abi yüz dört gen kart gelmiş. Ben nasıl en düşük gen kart alayım ya? Ee, bir sonraki pakette bu taktiği deneyemem çünkü son paketimiz bu. Öyle bir şey olacağını düşünmüyorum ama yine de yani yüz beş gen kimince gelmiş paketten. Vay canına, hesap şansı güzelmiş. Bazen benim böyle şanslı hesaplarım oluyor tabii ki de. Böyle bir anda açtığım zaman yüz on bir gen, yüz dokuz gen kart çıkardığım hesaplarım e, var ve videoları da kanalda bulunuyor. Bakalım gelir mi? Şu an yüz üç gen stoper alacağız. Bak şimdi buradan en düşük gen kartı alabilirdim aslında. İkinci paketten öyle bir şey yaparsa en düşük gen kartı alacağım. Açılsın artık ya, çok bekledim. Bakalım şimdi paketimiz açılıyor. yüz dört gen sol bek alacağız. Yani buradan en düşük gen kartı almak istemiyorum. Hadi devam. Yani öyle bir şey olacağını da düşünme-, düşünmüyorum. O yüzden belki de hemen yüz iki gen kart. Ne yapalım? Ver artık. bin beş yüz puanı ver artık. Bak. Kaçıncı hesap bu? Kaçıncı paket? Sizler sol üstte görüyorsunuz da ben bilmiyorum. Bilmiyorum. Şu an Kaçıncı paket merak ediyorum. Ben bile merak ediyorum. Buradan yüz iki gen stoper alalım. Tamam, bir sakin, bir sakin. Bir kez daha açılsın lütfen. Paketimiz açılıyor. yüz beş gen sağ kanat gelmiş buradan. Bercus kartını alalım. Son paket mi? Yok. Bir, ke-, bir tane daha paketimiz varmış. Hadi. Yani geri döndüğüm zaman bazen paketin, e, açıldığını unutuyorum. yüz iki gen. Yani düşünmeme gerek bile yok ki zaten. Hangi kartı alacağım ki oradan? on beşinci hesaptayız. İkinci bölüm on beşinci hesabımız bu. Ve yani toplamda kaç tane hesapta? otuz iki tane hesapta şu ana kadar paketleri açtık. Ve böyle beklemesem var ya o kadar iyi olacak ki. bin beş yüz puan yok. Yani yüzde bir bile değil. Düşünsene şu ana kadar kaç tane paket bilmiyorum ama, e, yani paketten bir tane hesabımı yüz yedi gen Pacho kartını çıkardım. Gelir mi? Bekliyorum paketi, tamamdır. Geliyor şu an. Full dört tane yüz iki gen. Sol orta alalım o zaman yani. Devam. Bitiyor zaten paketlerimiz. Buradan şimdi düşünüyorum. Tolisso kartını alıyorum. Artık son iki hesaptayız ve son iki hesaba bakalım hangi kart geliyor. altı tane paketten yüz iki gen stoperi alacağım. Yani bu hesaplarda paketlerin hızlı hızlı açılması gerekiyor. Ben öyle düşünüyorum belki de. Evet, öyle açılıyor. Tamamdır, güzel. yüz iki gen Vera kartını alalım. Devam edelim. Devam edelim. Tamam tamam devam edelim. Geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu? bin beş yüz puan var mı? yüz dört gen Meo var ve son hesap. Son hesaba gelsin lütfen. yüz beş gen, e, yüz beş gen ne alaka? bin beş yüz puanı istiyorum. Pacho kartı gelmiş. Bak az önce ne güzel Utos kartını verdin. Yine aynısını yapabilirsin aslında. Bakalım kim geliyor? yüz iki gen. Yok abi. Son paketten gelecek değil herhalde. Gelirse var ya efsane olur ama bakalım. Evet, sen bana bilerek mi bunu yaptın şimdi? Son paketten, e, son hesapta paket açılmadı bu arada. Bilerek yaptı. Evet, bilerek yaptığını söyleyebilirim. Tamam, paketimiz geldi şu an ve yok. Görmüş olduğunuz gibi bugün sizlerle birlikte tam yüz iki tane ekranlarınızda görmüş olduğunuz bu paketi açtım. Ama paketten çıkmadım. bin beş yüz puanı çıkaramadım ben. Ne diyelim? Yani teşekkürler E A. Yani böyle bir şey yaptığın için, böyle bir paketi oyuna eklediğin için teşekkürler. Ben fazla bir şey söylemek istemiyorum. Direkt ben videoyu bitirmek istiyorum. İnşallah bilmiyorum, bu paketi açmak isterseniz videoyu izledikten sonra iyi düşünün derim ben. Çünkü paketten görmüş olduğunuz gibi yüz iki tane paket Çıkmıyor. Gelmedi. O yüzden açmayın bence. Zaten çıkmayacak. Şu altı bin puanı farklı bir pakette harcarsanız daha da güzel olur. Neyse, bana artık müsaade, videoyu burada bitiriyorum. Videoyu sonuna kadar izleyen herkese sonsuz teşekkürler. Bir sonraki F C Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.